Ve bitireyim. Allahu Teala insanı çok mü- mükemmel yaratmış. Ahseni takvim buyruluyor ya, en güzel kıvamda yaratılmış. İnsan ruhunu ve bedenini, yani nefsinin bir takım ihtiyaçları vardır. O ihtiyaçları vereceksin ama nefsin o nefsani istekleri de bil, bilip gerektiğinde de frenlemeyi bilmek lazım. Yani ölçülü kararında. Ruhumuzun da ihtiyaçları var. Onu da bileceksin, onu da vereceksin. Bu dünyada inşallah çift kanatlı. Çift kanatlı ne demek? Dünyamız da olacak ama ahireti hiçbir zaman ne yapmayacağız? Unutmayacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde mübarek istirahat halindeyken böyle uzanmış. Hazreti Ömer de nasıl olmuşsa gelmiş yanı başına. Efendimiz'i o şekilde görmüş ki ne şekilde Efendimiz istirahat edince o mübarek bedeninde o hasırın uzandığı yerdeki hasırın izlerinin çıktığını görmüş. Demek ki tabi duygulanmış Hazreti Ömer radıyallahu anh, o mübarek sahabi. Başlamış ağlamaya. Evet, insan duyguları vardır. İnsan zaman zaman duygulanır, ağlanır. Onu sen engelleyemezsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu görünce, ya Ömer ne oldu, niçin ağlıyorsun değil mi? Bir şey yok ya Resulallah. Söyle niye, ne oldu, seni duygulandıran nedir deyince, ya Resulallah, İran kisraları, Rum Kayserleri dünyanın en büyük nimetleri içinde, yani yatak, döşek vesaire her türlü imkanlarda, ama siz ya Resulallah, yüreğim el vermedi. Orada Efendimizin o meşhur sözü ki, ya Ömer, dünya onların olsun, ahiret bize yeter buyurmuş. Ne dersiniz? Dünya onların olsun, ahiret bize yeter. Bize yetmez mi ahiret? Ama hocam ya ahiret bize yeter de yani biz dünyada yaşıyoruz şimdi hiç şey... Dünya yetecek kadar inşallah bize veriliyor zaten. Dünyanın peşinden koştukça biz dünya kaçıyor. Ama senin derdin ahiret olursa, yönünü dönersen ahirete, dünya zaten geliyor, seni kovalıyor. Hiç korkma. Korkma, rızık endişesi etme. Allahu Teala ne buyuruyor? Estağfirullah. Ve'mur ehleke bis salati vestabir aleyha la nes'eluke rizqa. Ehline namazı emret, sen de ona devam et. La nes'eluke rizqa. Senden rızık istemiyoruz diyor. Nahnu nerzukuk. Rızkı biz veriyoruz diyor Allah'ımız. Allahu Teala Hazretleri Rabbimiz fazl-ı kereminle, lütfunla Bu ayeti kerimeleri anlamayı, gereğince de amel etmeyi Rabbimiz cümlemize ihsan ve ikram eylesin. Bu dünya imtihanını muhakkak kazanmamızı lütfeylesin. Sizleri alemlerin Rabbi olan Allah'ımız Celle Celaluhu'na emanet ediyorum. Hepiniz sağlıklı, sıhhatli, hayırlı uzun ömürler hem de salih amellerle dolu dolu hayırlı uzun ömürler hem de sevdiklerinizle, çoluk çocuğunuzla birlikte yaşamanızı temenni ediyorum, dua ediyorum. Sizlerden de dua bekliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.